Isının yayılma yollarından ikincisi ise konveksiyondur. Konveksiyon akışkanlarda yani sıvılarda ve gazlarda gözlenir. Örneğin şekildeki gibi sıvı dolu bir kaptaki e, sıvıyı ısıtmak istediğimizde ateşi alt taraftan yakarız. Bunun sebebi ateşe yakın olan moleküller ısı enerjisini aldıklarında e, genleşirler. Genleştiklerinde öz kütleleri azalır. Öz kütlesi azalan sıvı içerisinde yukarıya doğru hareket eder. Yukarıya onlar çıktığında yerlerine öz kütlesi büyük olan soğuk moleküller iner ve dolayısıyla şekildeki gibi bir devir daim oluştuğundan dolayı sadece bir taraftan ısı enerjisi vermemize rağmen kabın tamamındaki sıvıyı e, ısıtmış oluruz. E, aynı şekilde bir odada kalorifer yandığında tek bir noktadan normalde ısı verilmesine rağmen odanın içerisinde e, ısınan havanın genleşmesinden dolayı bir devir daim oluşur ve böylelikle odanın tamamı ısıtılmış olur. Isının yayılma yollarından üçüncüsü ise radyasyon yani ışıma yoludur. Işıma yolu diğerlerinden farklı olarak herhangi bir ortam gerektirmez. Örneğin güneşin dünyayı ısıtması bu şekilde olmaktadır. Güneşle dünya arasında herhangi bir katı madde ya da bir akışkan yani sıvı ya da gaz bulunmadığından dolayı burada güneşin dünyayı ısıtmasının oradaki güneşten bize gelen ışık enerjisi yoluyla yani radyasyon yoluyla olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi biz ısının nasıl yayılacağını yani sıcaktan soğuğa doğru nasıl gittiğini öğrendik. Üç yolla gidebiliyor. İletim yoluyla, e, radyasyon yoluyla ve konveksiyon yani taşıma yoluyla. O zaman biz bu üç yolu e, engelleyebilirsek maddede ısının yayılmasını engellemiş. Dolayısıyla maddenin e, ısı kaybetmesinin önüne geçmiş oluruz. Bu şekilde de maddeyi uzun süre sıcak tutmak mümkün olabilir. Bununla ilgili günlük hayatta örneğin termos çok sıklıkla kullanılan bir alettir. Çünkü burada termosun içerisinde ayrı bir kap bulunmakta ve sıvıyı onun içerisine doldurduktan sonra termosu kapattığımızda termosta hem iletim yoluyla hem konveksiyon yoluyla hem de radyasyon yoluyla ısının yayılması engellenmiştir. Çünkü termosun içindeki kapla dışındaki kap arasında ısı iletkenlik katsayısı oldukça düşük olan bir madde vardır. Bu iletimi oldukça azaltır. Diğer taraftan herhangi bir gaz bulunmadığı için içerisiyle dışarısı arasında e, tekrar konveksiyon yoluyla yayılmasının da önüne geçmiş oluyoruz. Diğer taraftan eğer termosun kapağını açarsak eğer içinin aynalı bir yapıda olduğunu görebiliriz. E, burada bunun sebebi e, termosun radyasyon yoluyla ısı enerjisinin kaybetmesinin de önüne geçmektir. Isının yayılmasının engellendiği başka bir durum da inşaatlarda şekildeki gibi delikli tuğla kullanılmasıdır. Ya da e, günümüzde oldukça sıklıkla yapılan apartmanların dış mantolamasının yapılması da yine ısı Katsayısı kötü olan bir maddeyle kaplanarak e, kışın apartmanların daha sıcak olmasını sağlamaktır. Biz şimdi ısının sıcak maddeden soğuk maddeye doğru nasıl geçtiğini, nasıl yayıldığını öğrendik. E, bu şekilde maddeler ısı kaybettiğinde ya da ısı aldığında e, madde bir ısı alışverişi yapmış oluyor. Isı alışverişi yapan maddelerde üç türlü değişiklik gözlenebilir. Bu değişikliklerden birincisi sıcaklık değişimi, ikincisi hal değişimi ve üçüncüsü ise boyut değişimi, yani genleşmedir. Şimdi konumuzda sıcaklık değişimi, hal değişimi ve genleşme yani boyut değişimini ayrı ayrı ele alacağız. Bunlardan birincisi sıcaklık değişimi. Isı alışverişine girmiş olan bir maddedeki sıcaklık değişimi maddenin miktarına ve maddenin cinsine bağlıdır. E, maddelerin bir gramının sıcaklığını bir santigrat derece değiştirmek için gerekli olan ısıya öz ısı denilmektedir ve bu küçük c harfi ile gösterilmektedir. Maddeler için de ayırt edici bir özelliktir. Bir maddenin bir gramının sıcaklığını bir santigrat değiştirmek için bir C kadarlık e, bir ısı enerjisi gerekiyor. Bir maddenin M kütlesinin sıcaklığını delta T kadar değiştirmek için gereken ısı enerjisi de Q eşittir M çarpı C çarpı delta T formülüyle hesaplanabilir. Buradaki Q gereken ısı. Ne için gereken ısı? Buradaki delta T'lik sıcaklık farkı için gereken ısı enerjisi miktarı. Eğer maddenin sıcaklığını delta T kadar arttırmak istiyorsak bizim maddeye vermemiz gereken ısı. Eğer maddenin sıcaklığını delta T kadar azaltmak istiyorsak bu durumda da maddeden almamız gereken ısıyı bu formülden hesaplayabiliriz. Burada Q'nun birimi kalori, e, kütlenin birimi gram, delta T'nin birimi santigrat derecedir. Bu durumda C'yi yalnız bıraktığımızda C'nin biriminin de e, kalori bölü gram çarpı santigrat derece olduğunu söyleyebiliriz. Burada ısı sığası dediğimiz bir diğer tanımlama da oldukça önemli. Q eşittir M C delta T formülündeki M ile C'nin çarpımına maddenin ısı sığası denir. Isı sığasının önemini şu şekilde söyleyebiliriz. Eğer bir maddenin ısı sığası yani M C çarpımı ne kadar büyükse maddenin sıcaklığını değiştirmek o kadar zordur. İki tane madde düşünelim. İkisine de Q kadar ısı verdiğimizi düşünelim. Yani verdiğimiz ısı aynı ama maddelerden birinin M C çarpımı büyük olsun. Şimdi biz ikisine de aynı ısıyı verdiğimize göre ısı sığası büyük olanın sıcaklığı az değişmelidir diyebiliriz. Burada verilen ısının ısı gücü sabit bir ocakta verildiğini düşündüğümüzde maddenin sıcaklık değişimiyle verilen ısı arasında e, şekildeki gibi bir doğrusal ilişki olacaktır. Bu grafiğin eğimini aldığımızda Yani tanjant alfa karşı bölü komşu. Karşıdaki değerler delta T sıcaklık değişimi değerleri. Komşudaki değerler de verilen ısı yani Q değerleri. Delta T'yi Q'ya bölmüş olacağız. E, bu formülden de basitçe görebileceğimiz gibi eğer Q'yu delta T'nin altına atarsak bir bölü M C eşittir e, delta T bölü Q yapmaktadır. Dolayısıyla şekildeki grafiğin eğimi delta T bölü Q'ya eşit. E, delta T bölü Q da bir bölü M C'ye eşit olduğuna göre bu grafiğin eğiminin bir bölü ısı sığasına eşit olduğunu söyleyebiliriz. Hal değiştirmeyen T bir ve T iki sıcaklığındaki iki maddenin denge sıcaklığına eğer T denge denilirse T bir büyük T iki olduğu bir durum için ısıca yalıtılmış bir ortamda Q alınan eşittir Q verilen olacağından dolayı biz burada ısı alışverişine giren iki madde için M C delta T çarpımlarını eşitleyebiliriz. Çünkü bir maddenin kaybettiği ısı diğeri tarafından alınan ısıya eşit olacak. Biz ısıdaki değişimi de M C delta T formülü hesaplayabildiğimize göre şekildeki gibi bir eşitlik yaparak, e, ortamdaki son denge durumunu hesaplayabilir. Ya da denge durumundaki olacak olan sıcaklığı biliyorsak soruda bize sorulan diğer, e, istenilenleri bulmamız mümkün. Burada bilmemiz gereken bazı özel durumları sıralarsak eğer, sıcaklıkları T bir ve T iki olan iki tane madde ısı alışverişine girdiğinde eğer bir hal değiştirme olmuyorsa, bunu konumuzun ilerleyen bölümlerinde inceleyeceğiz. Biz şimdi hal değişimi olmadığını düşünelim. Bu durumda denge sıcaklığı kesinlikle sıcak olanla soğuk olanın arasında bir değer alır. Ee, peki, e, burada denge sıcaklığı ikisinin arasında bir değer alıyor. Fakat acaba sıcak olana mı daha yakın, soğuk olana mı daha yakın? Burada denge sıcaklığının kime daha yakın olacağını ısı sığası belirler. Ee, ısı sığası hangi maddenin daha fazlaysa denge sıcaklığı da ona daha yakındır. Çünkü biraz önce söylediğimiz gibi ısı sığası büyük olan maddenin sıcaklığını değiştirmek zordu. Dolayısıyla kimin ısı sığası büyükse onun sıcaklığı az değişmiştir ve denge sıcaklığı da ona daha yakındır. E, bu durumda eğer maddelerin, e, ısı sığaları birbirlerine eşitse, e, denge sıcaklığının da tam ortada olacağını söyleyebiliriz. Buradaki maddemiz de onunla ilgili. Maddelerin ısı sığaları eşit ise, e, son denge sıcaklığını aritmetik ortalama alarak bulabiliriz. T bir artı T iki bölü ikidir. Eğer aynı ortama konulmuş ısı alışverişi yapan, e, ikiden fazla madde varsa, e, bu iki olduğu durum için de olabilir. Fakat eğer ikiden fazlaysa eğer bu durumda denge sıcaklığını bulmanın, e, pratik bir formülü var. T denge sıcaklığı eşittir. E, ısı alışverişine katılan tüm maddelerin M C T çarpımlarını toplayıp, e, bunu tüm maddelerin ısı sığası toplamlarına bölüyoruz. Bu durumda da denge sıcaklığını, e, rahatlıkla bulabiliriz. Şimdi konumuzla ilgili bazı örnekleri inceleyelim. Yukarıdaki çizelgede K L M N P cisimlerinin ilk ve son sıcaklıkları verilmiştir. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangileri doğrudur?
Buradaki yargılara baktığımızda sıcaklıkların nasıl değiştiği bize soruluyor. Biz burada sıcaklık değişimini bulurken delta T eşittir T son eksi T ilk formülünden faydalanabiliriz. Buna göre örneğin e, ilk önerme için bakarsak M'nin sıcaklığı yedi santigrat derece azalmıştır deniliyor. M'nin ilk sıcaklığı artı bir, şekildeki gibi. Son sıcaklığının ise eksi sekiz olduğunu görüyoruz. İkisinin farkını aldığımızda sıcaklığının sıcaklık değişiminin eksi dokuz olduğunu rahatlıkla görebiliriz. Buradaki eksi işaretinden M'nin sıcaklığının azaldığını ve dokuz derece azaldığını anlayabiliriz. A şıkkında M'nin sıcaklığı yedi derece azalmıştır deniliyor. Dolayısıyla bu doğru olamaz. Buna göre şıkları denediğimizde eğer D seçeneğine bakarsak D'de N'nin sıcaklığı altı santigrat derece artmıştır deniliyor. Aynı işlemi şimdi de N için yapalım. Delta T eşittir. Ee, burada N'nin e, son sıcaklığı eksi iki santigrat derece, eksi ilk sıcaklığı da eksi sekiz santigrat derece, eksi sekiz. Buradan delta T'nin değerini eksi iki artı sekiz ve delta T eşittir altı santigrat derece olarak bulabiliriz. Burada pozitif çıkmasından sıcaklığın arttığını ve altı derece arttığını söyleyebiliriz. Sorumuzun cevabı D seçeneğidir. Sıradaki örneğimizde ısıca yalıtılmış bir kaba altmış santigrat derecedeki X suyundan, elli santigrat derecedeki Y suyundan ve kırk santigrat derecedeki Z suyundan eşit kütlelerde konuluyor. Burada maddeler eşit kütlede konulmuşlar ve hepsi de su, yani aynı cinsler. Dolayısıyla bunların ısı sığaları aynı. Biraz önce de gördüğümüz gibi ısı sığaları aynı ise eğer aritmetik ortalamalarını alarak son denge durumunu hesaplayabiliriz. Buna göre altmış artı elli artı kırk bölü üçten bunların aritmetik ortalaması elli çıkacaktır. Demek ki son denge sıcaklığımız elli santigrat derece. E, bu durumda altmış derecedeki X sıvısının sıcaklığı azalarak e, elli olmuş. elli santigrat derecedeki Y suyunun sıcaklığı son sıcaklık elli olduğu için değişmemiş ve kırk santigrat derecedeki Z suyunun sıcaklığı da e, elli santigrat dereceye çıktığı için artmıştır. Buna göre sorumuzun cevabı D seçeneğidir. Sıradaki sorumuz doksan sekiz yılında Ö Y S'de sorulmuş bir soru. Şekilde sıcaklık ve alınan ısı enerjisi grafikleri verilen X Y cisimlerinin kütleleri sırasıyla M X, M Y, öz ısıları da C X ve C Y'dir. C X bölü C Y bir bölü dört olduğuna göre M X bölü M Y oranı kaçtır? Burada grafikten faydalanarak Q eşittir M C delta T formülünü de yerine yazalım. Önce X için yazıyorum. Görüldüğü gibi X'e iki Q kadar ısı verilmiş.
iki Q eşittir. Sıcaklığının, e, üç T kadar değiştiğini görüyoruz. Dolayısıyla yerlerine yazalım. X'in kütlesi M X çarpı X'in öz ısısı, burada oran bir bölü dört olduğu için X'in öz ısısına C dersek Y'nin öz ısısı dört C olacaktır. Biz de buna göre yerine yazalım. X'in öz ısısı C çarpı sıcaklık değişimi de üç T. Aynı şekilde Y için yazdığımızda Y'ye biz burada dört Q kadar ısı vermişiz. dört Q eşittir. Y'nin kütlesi çarpı Y'nin öz ısısı dört C çarpı Y'nin sıcaklığı T'den iki T'ye çıkmış. Görüldüğü gibi değişim T kadar. Değişimi de delta T'de şekildeki gibi yerine yazdığımızda ikisini taraf tarafa oranlarsak C'ler, T'ler ve Q'lar, buradaki dörtler de sadeleşecek ve M X bölü M Y oranını şekildeki üçü ikinin altına aldığımızda iki bölü üç olarak bulabiliriz. Sorumuzun cevabı C seçeneğidir. Bu sorumuz doksan yedi yılında Ö S S'de sorulmuş bir soru. Ee, yine biraz öncekine benzer olarak öz ısıları sırasıyla C iki C, kütleleri M iki M olan X Y cisimlerinin sıcaklıkları T bir'dir. Bu cisimler T süre ısıtıldığında sıcaklıkları T iki oluyor. Bu sürede X cisminin aldığı ısı miktarı Q olduğuna göre Y'ninki kaç Q olur? İki cismin sıcaklığının da T bir'den T ikiye çıktığını görüyoruz. Dolayısıyla delta T'leri T iki eksi T bir, yani aynı sıcaklık değişimine sahipler. Buna göre X cisminin aldığı ısı enerjisi soruda Q olarak tanımlandığı için Q'yu eğer hesaplarsak X'in kütlesi M, öz ısısı C ve sıcaklık değişimi delta T. Soru bunu Q olarak tanımlamış. Buna göre Y'nin aldığına eğer Q üssü dersek Y'nin kütlesi iki M, öz ısısı iki C ve onun da sıcaklığı T bir'den T ikiye çıktı. Yani yine delta T kadar değişti. Buna göre Q üssünün değeri dört M C delta T'dir. Soru M C delta T'ye Q dediğinden dolayı biz de bunun yerine Q yazarsak eğer Y'nin aldığı ısı enerjisinin dört Q olduğunu bulabiliriz. Sorumuzun cevabı E seçeneğidir. Sıradaki sorumuz da doksan altı yılında Ö S S'de sorulmuş bir soru. Düşey kesitleri şekildeki gibi olan ısıca yalıtılmış X, Y, Z kaplarında H yüksekliğinde ve T sıcaklığında su vardır. Buradaki bütün sular T sıcaklığında. Buradaki kaplara su yüksekliği iki H oluncaya kadar iki T sıcaklığında su ekleniyor. Yani buraya daha sıcak su ekliyoruz. Kaptaki sıvı yükseklikleri, e, iki H'a ulaşıncaya kadar. Şekildeki gibi iki T sıcaklığında sıvılar eklendi.
Isı dengesi sağlandığında X, Y, Z kaplarındaki suların son sıcaklıkları T X, T Y, T Z olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir? Öncelikle birinci ve üçüncü kaba bakarsak burada sıcak ve soğuk, e, sıvıların miktar olarak birbirlerine eşit olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla burada aynı cins sıvılar oldukları için aritmetik ortalama alarak son sıcaklıklarını bulabiliriz. Yani iki T, bir T daha üç T, ikiye böldüğümüzde buranın son sıcaklığı bir buçuk T, buranın da son sıcaklığı bir buçuk T'dir. E, İkinci kabı incelediğimizde ise burada iki T yani sıcak olan sıvıdan soğuk olan sıvıya göre daha fazla var. Eğer eşit olsaydı aritmetik ortalama alacak ve bir buçuk T diyecektik. Sıcaktan daha fazla olduğu için buradaki denge sıcaklığı bir buçuk T'den büyük ama iki T'den de küçüktür. Sonuç olarak buradaki, e, X ve Y'deki denge sıcaklıkları birbirlerine eşit ve Y'deki denge sıcaklığı bunlardan büyüktür. Buna göre sorumuzun cevabı B seçeneğidir. Buradaki sorumuzda da ısıca yalıtılmış ortamda bulunan ve öz ısıları sırasıyla C iki C olan K L cisimlerinin ilk sıcaklıkları ve kütleleri şekildeki gibi veriliyor. Isı alışverişi yalnız cisimler arasında olduğuna göre ısıl dengeye ulaşan cisimlerin sıcaklığının, e, kaç santigrat derece olduğu bize sorulmuş. Öz ısıları C'ye iki C olarak verilmiş. Diğer değerleri de burada yazıyor. Bu soruyu yaparken de pratik formülümüzden faydalanalım. E, son sıcaklık eşittir. Burada tüm maddelerin M C T çarpımlarını M C çarpımlarına böleceğiz. Önce K için yazarsak K'nın kütlesi iki, öz ısısı C, sıcaklığı da seksen artı. Şimdi de aynı şeyleri L için yazarsak L'nin kütlesi üç, öz ısısı iki C, sıcaklığı da yirmi santigrat derece. Bunu şimdi ısı sığalarını toplamına bölelim. K'nın kütlesi iki, öz ısısı C olduğu için, e, ısı sığası iki C. Aynı şekilde M'nin kütlesi üç, öz ısısı da iki C olduğundan dolayı ısı sığası altı C olacaktır. Buna göre T son eşittir. Burası yüz altmış, e, burası da yüz yirmi. Topladığımızda iki yüz seksen C. Payda ise iki C, altı C daha sekiz C yapacak. Buradan da son sıcaklık değerini otuz beş santigrat derece olarak bulabiliriz. Sorumuzun cevabı D seçeneğidir.